Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir bölüm Soulmask'la beraberiz. En son bölüm level üç kurbağayı dağıttık. Kelleyi şurada görüyorsunuz. Onu takar takmaz arkadaşlar konfor levelimiz yediye çıktı. altıdaydı yanlış hatırlamıyorsam. Hmm, bir saniye. F on. Heh. Aynen görüyorsunuz konfor level yediye çıkmış. İlla banyoya girmeye gerek yok o X P artıyı almak için. Şöyle bir sandalyeye oturduğunuzda da oluyor. Şu an oturduk mesela. Birazdan çıkacak. Aynen. Pleasant Mood level yedi. Yarım saat boyunca X P gain yüzde yüz kırk. Max load da artı otuz, artı otuz beş. Level yediden dolayı. Demek ki yani mesele şu. Şey puanını göremiyoruz. Yani level sekize kaç lazım? Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben diğerlerini çıkarmadan taktım bunu. Şey yediye çıktı. Şunu daha takmadık mesela. Bunu takalım. sekize çıkar mı zannetmiyorum. Ama bir deneyelim. Bunu daha takmamıştık. Pek yerde yok ama ben şuralara takmamışız da. Bunu da buraya takalım. O bin iki yüz veriyordu. Bu bin dört yüz veriyordu. Şu an konfor levelimiz hala, hala yedi olarak görüyoruz. Yani yetmedi. Dur. O zaman Sabertooth'un üçünü de takmış mıyız? Takmışız. Maymundan bir tane daha attık zaten. Yani geri hepsini takmış gibi bir şey. Ama takmadığımız bir şey vardı. Geçen bunu ilk defa dağıttık. Takalım bakalım demiştim. He lan biz onu almadık mı? He, mallarla gitti o. Hani şu armadillo değil de lizard miydi, mizard miydi? Elite lizard dağıtmıştık. Kelleleri nereye koyup, nereden buluyordum ben kelleleri? Araya giriyordu. Büyük ihtimalle o giden despek içlerle o da gitti. Hadi şu orası şurada olur. Olursa burada olur.
Yok, o death package'lerle gitti. Yani sağlık olsun diyelim. Şu an bu arkadaşlara bu demir giysilerini giydirdim. Ne yapacaktık biz? Ha, şu şeye bakacaktım. Dur, teknoloji işlerine. En son bunu açtık. Be karargahımızdaki şeyi değiştirdik. Şimdi mesela aletleri enhance yapmak, yapmak istesek şu lazım, bu lazım diyor. Ama nerede yapılır diyor. Craft an Ancient Enhanced Table. O da bu. Learned by reading ancient text about enhancing techniques. Açabiliyor mu? Açamıyorum. He, dur lan. Can be found within the holy ruins of the Ice Valley in Snow Mountain. Holy Ruin. Holy Ruin dedikleri bizim yeraltı piramitleri olsa gerek. Aynen şu mesela. Holy. Bu mesela geçen girdiğimiz mi yoksa girmedik mi onu da emin değilim. Çünkü burada orada cirit atarken bir sürü bir yer açtıydı. Ancient Ruin, Ancient Altar. Yok ya, bu girmiş olduğumuz olsa gerek. Neyse, bizimkisi Holy Ruin. Burada şuna gittik mi? Gitmişiz herhalde. Yani buradaki Holy Ruin Ancient Dungeon. Biz kar bölgesinde daha Holy Ruin açmamışız. Bir sonra onu açalım. Unutmazsak gerçekten de keşfetmemişiz. Ha, şurası olsa gerek. Buradaki Holy Ruin'i dağıtırsak Enhanced. Tamam, onu yapmadan önce ben bu Frog Frog'un zırhını neden alıyordum? Şuradaki piramide dalmak istiyordum. Burada zehirli olduğundan dolayı bunları ben yapmaya başlamıştım. Onu o yorumsuz bölümde tabii ki anlatamadık. Neden yaptığımızı, birdenbire kurbağaya gittiğimizi. Burada bir mod çıkıyormuş sonunda ama hangi mod hatırlamıyorum. Heat proof, heat proof mod olabilir. Emin değilim. Buraya bir dalalım. Burası zehirli bölge olduğu için dalmamışım. Yani dalmadım. Bu frog frog şeylerini ayarladım. Bugün buraya bir dalalım. Yolu bulabilirsek. Buradan aşağıya inip zehirli yerlerden geçip dalıyorduk. Onu yapalım. Üzerimizi boşalttık mı? Boşaltmışız. Antidotumuz yanımda. Her yerba matemiz yanımda. Gidelim. Tavuğu alalım yine. Tavuğu boşalttık mı? Boşalt. Boşaltmışız. Bir de arkadaşların zırhlar ben buraya mı attıydım? Aynen buraya attıydım. Steel'leri. Yani orası zehirli bölge olduğu için steel'lere geçmeye gerek yok.
Öyle gidelim. Şimdi ne düşündüm biliyor musunuz? Neden Enhanced'lara daldım? Hemen dur açalım puanlarımız olanları. Açalım da hazır olsun. Buna beş lazım diyor. Bizde yirmi dokuz var yeterince. Enhanced tool'ları açtık arkadaşlar. Weapon. Weapon'ları açtık. Gear. Gear'leri açtık. Yani bir bunu açamadık. Başka bir şeyler lazım olursa açarız. Puanlar şu an için dursun. Hmm, yani bunu onu okumakla elde edeceğiz. Neden öyle bir şey yaptım? Şimdi biz bu frog'u dağıttık mesela, tamam mı? Sıcak bölge için avantajlı gelişmiş kurbağa zırhını giysek heat proof'umuz otuz olacak. Yani yüzde otuz sıfırdan herhalde. Ben, ben öyle hesaplıyorum. Yani üzerimiz altı tane de kostümlerimiz var. Birer set yapabiliriz. Ben o setleri aslında kar bölgesi için, winter için ayarlıyordum, mamut için. Yani bilmiyorum şu an ne yapacağız, nasıl yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz. Bir bakalım, biraz daha yaptıralım olmazsa varsa malzememiz. Steel kostümleri. Bir saniye, Enhanced Steel'den oluyordu değil mi? Aynen. Yani malzememiz de var gibi. Chainmail'imiz yeterince var mı? Arkadaşlar. Ee, Smooth Clothes kırk dört yüz. kırk dört yüz. on tane yapsam yüz. dört parçada dört yüz. Arkadaşlar hepsinden onar tane yaptıracağım. Herhalde yeter malzeme. Hem winter için hem enhance için vesaire vesaire. Onar tane yaptırayım da bol bol kırmızı çıksın biliyor musun? Malımız da var. O zamana kadar başka da üretir diye düşünüyorum. Asıl mesele Chalcedony'miz var mı? Şey yapabilecek miyiz? Aynen. Orada göstermediğine göre yapamayacağız. Chalcedony. Bize on tane bundan yapsam elli. on tane bundan yapsam elli. yüz tane Chalcedony lazım. Yohana göreyim seni, hepsini kırmızı yap. yüz tane Chalcedony lazım. Yani bir set bunların bu kurban advance'ını yapmaya lazım. En az yani dörder kere üç, birer set. Üçer kere birer set Sabertooth yapmak için lazım yaparsak.
Ondan sonra dörder, dörder kere birer set winter için lazım. Kış zırhı için lazım. Yani bize bayağı steel şey lazım. Steel'imiz yapıyor mu hala? Yapıyor. Steel ingotumuz dört bin yeter. Şimdi Chalcedony Jade toplamamız lazım. yüz tane yapmak için iki yüz Jade. Jade'i nereden alıyorduk? Ona bir bakarız. Sonraki bölümlerin işi olur o. Biz şimdi şu şeye bir dağılalım. Orada bir hangi modu alacağımı bir göreyim. Tavuğu nereye koyduk biz? Ha? Konfor level, monfor level gerekmez. X P toplamamız lazım değil. Hı, ne dedim ben? Şu oradaki Holy Ruin'e de alacağız. Yani yeraltı piramidi büyük ihtimal. Ondan sonra şuradan iniyorduk. Girişini bulabileceğime emin değilim. Bakalım. Şurayı, yani sağ taraf açık kalsın. İzlemem lazım. Arkadaşlar almadan da gidebilirdim ya, bir saniye. Yo, gelsinler. Yani şu an bir şey lazım gelmiyor. Bizim canımız yüz kırk iki oldu. Lan ortalık karardı. Ruin olduğuna göre bu lazım. Işığımız nerede bizim? Okey, yanlış gitmişiz. Vallahi şu an için can kaybetmiyorum. Giriş, girişi bulabilene aşk olsun arkadaşlar. Nereden gidiyorduk, nasıl çıkıyorduk? Ruin bu taraflarda olduğuna göre şuradan mıydı? Şöyle hafif bir yukarı tırmanıp oradan mağaraya daldığımızı hatırlıyorum. Yılan sen, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın mıydı? Nasıl o söz? Heh. Bir tane giriş keşfettik. Doğru mu bilmiyorum. Evet, doğruya benziyor. Gelin arkadaşlar, korkmayın. Zehir mehir bize bir şey yapmaz. Rock Frog'un level üçünü dağıtmış adamız. Doom dediği kıyamet mi oluyordu? Ne oluyordu? Kıyamet kurbağayı dağıtmış adamız. Boss'u. Skorpiyonlar, morpiyonlar bize ilk moral morali burada kapattıydım. Burada dağıt, dağıttılardı bizi. Moralden dolayı taşıyamadıydık. Mallar mullar kaldıydı. Adamımız madamımız öldüydü. Solda yukarıya giden bir yer vardı.
Bura değilse yol orası da olabilir. Sağdan yukarı gitmiyor. Seni bir de atmak istiyorum. Neden? Olur da buradakini de okumamışızdır. Nerede o? Lan bunu almayacaktım ben. Neyse bunu alayım da. Tablet nerede gördüm ben? Bir yerde tablet gördüm. Allah Allah. Yok, tablet yokmuş. Ben gerçekten tablet gördüm gibiydi. Neyse, yol belki buradandır diyerekten buradan bir gidelim. Unutmayalım. Aynen burası yol. Tamam, buldum. Bunu hatırladım. Bizi burada da atıyorlardı. Sağ mı sol mu? Hı. Buraya kolay bir yoldan varıyorduk. Sağ mıydı sol muydu? Aşağıdan mıydı? Bakalım bu zarar verecek mi? Bu da zehirli oluyordu su. Aynen veriyor gibi. Yukarıya çıkış buradandı. Burada o elli saat arayıp bulamadığım tableti hatırladım. Hatta videosunu yapıp paylaşmıştım. Aynen çıkış buradandı yukarı. O tablet de şurada. Sandığa bakalım. Hayır. Yapma böyle şeyler. Tırmanamıyordu herhalde. Lan nereden çıkıyoruz biz buradan? Hı. Santipet, mantipet bize etlemet. Görüyor musun? Bir sandık şey yapacağım diye bizimkileri öldüreceğiz belki. Yok, ölmezler ya. Poison proof'ları yüzde yüz. Lan yine gidiyordu. Çaktırmayın. Aha, Jade burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir taşla iki kuş vuracağız. Bu ne demek oluyor? Buradaki bu niye dövüşmüyor?
Ya bırak onları, harcıyorsun okları. Amazon'a. Lan ya, şey sıkıntılı. Düşüyorsun, takılıyorsun, bir şeyler oluyor. Bu yukarıda, yukarıda mıymış? Nerede o eliti, ben de atayım önce. Hı. Eliti de attık. Eliti toplayalım. O ne lan? Aman Allah'ım. Her seferinde aynı şey. Güzel. Elitten iyi mal çıktı. Burada bir sandık oluyordu. Aynen. Arkadaşlar iki yüz tane jade lazım dedik. Yani zümrüt. Kaç etti? dokuz. Çok güzel. Ama biz buraya asıl başka bir mesele için girdik ama sandıklarda dolaşmamız gerekecek. iki yüz tane şey bulasıya kadar. Ya bir saniye, ne olur ne olmaz. Ağır zehir mehir diyor, bir şeyler diyor. Çayı da kullanalım. Ne de olsa yarım saat etkisi var. Antidotu da kullanayım diyecektim, vazgeçtim. Çünkü on dakika yani olsa ne olmasa ne. Hadi lan on dakikada o da oluversin. Kurbağa korkuttu beni ya. Hala hasar yememiz zehirden biraz ne bileyim hoş değil. Hı. Hadi bakalım. Işığı kapatıyorum. Olabildiğince sandıkları alalım. Bir de aşağıya inebiliyoruz burada. Aşağıda Slayer var. Slayer olduğuna göre orada sandık da vardır. O arkadaşa bir ziyaret çakalım.
Hı. Hello, ne diyorsun sen? Yok ya, bunlardan yeterince var. Mavisi kalsın hadi. Stamina cost. Geç. Stamina cost. Stamina cost. Geç. Sende sandık vardı. Ha, sandık vardır dedik. Geldik. Saydık seni. Yok muymuş bize sandık? Güzel. on iki tane jade daha. Eti yemediğimizi hatırladım. Ne olur ne olmaz tipleri kaybetmeyelim. Taşıyamayız malları. Ben de et yiyeyim. Heh, şurada sandıklar gözüküyor. Sandıklara doğru ilerleyelim arkadaşlar. İyi. Rakip de yok. Rakip. yirmi yedi. Çok sandık açmamız gerekir. iki yüz taneyi bulmaya. Hmm, o zaman sistematik bir şekilde sağ sol sağ sol yine bizim tekniği yapalım arkadaşlar. Buralarda kapı var mı? Aşağıda başka kapı yok gibi. Yok, şurada mekanizma var. Çok güzel, iki sandık. Birinden de şöyle fazla mal çıktı mıydı tadından yenmez yani Jade. Asıl meselemiz sonuna varıp sondaki hangi mod, herhalde hit proof mod olabilir üç. Almaktı ama Jade'i görünce Chalcedony yapmamız lazım. Şunu da alalım. Kaç tane verecek? Aynen, görüyor musunuz? üç tane verdi. Boykacım, bunlar sana emanet. Great Sword yüz otuz dokuz. yüz elli dokuz. Kullanmayacağını ümit ederek sana verdim onu. Jade bende kalsın. Sayısı gözümün önünde olsun. Zümrüt diyelim.
Kolay gelsin. Yani aşağıda başka kapı yok. Şimdi yukarıdan kapıları sistematik bir şekilde. Nereden geldik? Oradan geldik. Buradan geldik. İlk sahaya çıkıyoruz arkadaşlar. İlk sahaya çıkıyoruz. Şurada bir sandık falan var mı? Yok. Arkadaşlar geldi mi? Ne yapıyor lan? Onlar nerelerde geziyor? Demek ki bu dungeonlarda bizimkilerin deli olduğu. İlk sağdan çıktık. İyi ha, gel hadi seni öldürelim. Hı. İlk sağdan çıktık. İkinci sağdan çıkalım. Var mı arkasında? Var. Madem arkamızdan geliyor, bizi rahat bırakmıyor. Dağıtmak hoş olur. Baksana antidotun yarı süresi bitti bile yani. Güzel. Rakip yok rakip. Jade altı tane. Çok güzel. elli dört. Arkadaşlar bütün şeyi yapacağız. Böyle gözüküyor. Bizimkiler yine deli olmuş. İkinci sağdan çıktık şimdilik. Şura boss'a gidiyor. İkinci sola doğru gideceğiz. Ondan sonra birinci sol. Ne olur ne olmaz. Şuralara bakalım. Belki bir sandık falan çıkar. Arkadaşlar F üç. He, zehir mi o? Sıkıntı yok ya zehirden. Vallahi burada rakipler eskiden de mi yoktu bu odalarda? Şimdi mi yok? Bilmiyorum. Belki diyorum. Lan Bayka gitmiş. Allah Allah. Kimle dövüştün sen Bayka? Keçi dedik. Boyka desen ortalıkta yok. Aşağıda herhalde. O ne lan?
Kimdi o saldıran? Ana nereden geldi o? Aşağıdan geldi. İyi misiniz? Hı. İkinci sola hallettik. Şimdi birinci sola doğru. Boyka nerelerde sıkıştı bilmiyorum. Kalsın bir şimdilik. Canı düşmüyor. Canı düşse müdahale ederdik. Arardık ederdik kendisini. Bir ara ışınlanır yanımıza herhalde. Aşağıda bir şeylerle dövüşüyor. Neyse. Sağının ve solun kapılarını hallettik. Biz buradan devam edelim. Boyka gelir ışınlanır şimdi. Boss'a doğru devam. Geldi mi Boyka? Ana Boyka hala yok. Öldü mü öldü değil mi? Arkadaşlar Boyka ortalıkta yok. Göze şeyini de göremiyorum. F üç'teyim. Arkadaşlar dönmemiz lazım. Boyka'da nasıl bir, ne gibi bir sıkıntı var bilemiyorum. Bakalım kendisine. Aşağıda gözüküyor. Yani burada bundan takılmış herhalde. Hı, tamam mısın Boyka? Geliyor musun benimle? Bak Boyka gene çıkıyor bir yerlere. Bu, bu, bu piramitte biraz sıkıntılı yol bulması şeylerin. N P C'lerin herhalde.
Yok, Boyka yine yok. Yok, Boyka yine yok. Yani orada herhalde her şeyi de artık ölmez diye düşünüyorum. Şeyini görebilsem, işaretini. O zaman canını da görebilirdim ama yok, göremiyorum. Biz şimdi buradan geldik. Vii, bir sürü kapı var. Ne kadar oldu zümrütümüz? altmış dokuz. Yok, yapacağız hepsini. Bunun başka yolu yok. İlk, ilk sağdan gidiyorum arkadaşlarım. Evet, yavaş yavaş karanlık olmaya başladı. Işığımızı açalım. Dedik ama lan koymuşuz bile yerine. Bizimkileri durdurmadım. Bakalım ne kadar hasar yiyecekler. Çok yiyecekler mi? Yok. İdare eder. Boyka malları da sana verdim. Ona göre çabuk gel diyeceğim de gelemiyor nedense. İlk sağdan girdik. İlk sol yok. İkinci sağdan girelim. Çok hasar yaptı. Çok hasar. Bizimkileri durdursaydım. Niye öyle çok hasar yaptı bu birdenbire? Hı. Şimdi bu alt tamam.